Hayat herhalde bir katakulli değildi. Ama neydi? Bu hayatın bir manası olmak icap ederdi. İnsan dünyaya sadece yemek, içmek, koynuna birini alıp yatmak için gelmiş olamazdı. Daha büyük ve insanca bir sebep lazımdı. Lakin tembelliğe alışmış olan kafası bunu bulamıyor, bulmak için uğraşmaya üşeniyor, yanlış ve bayağı olduğunu sezdiği şeyleri de kabul edemediği için selameti firarda buluyordu. Her şeyden, her derin düşünceden, her üzüntülü nefis muhasebesinden kaçmayı ihtiyat edinmişti. Düşünce adamı olmaktan çıkmış, muhayyile, daha doğrusu kuruntu adamı olmuştu. Hepimizin birer kuruntu insanına dönüştüğümüz korona günlerinde ben Sabahattin Ali'den İçimizdeki Şeytan adlı kitap okumayı tercih ettim. Ve bu kitaptan en sevdiğim bölümlerden birkaç satırını sizlerle paylaştım. Buradan sevgili meslektaşım Gizem Erdoğan Ceylan'a meydan okuyorum. Sevgili Gizem Hocam, sen de bizlerle en sevdiğin kitabın, en sevdiğin satırlarını paylaşır mısın?
Payot'un irade eğitiminde bize söylediği, eğer hayattan zevk almak, kendi kararlarınızı vermek, kısacası kendi hayatınızı gerçek anlamda yaşamak için öğrencilikten itibaren sizi tembellikten uzak tutacak yöntemler geliştirmektir. Bunu yapabilmenin yolu da ilk önce kendini tanımak, daha sonra eğitmektir. Kendi kendini eğiten insan sonuçta kendi olabilir. Zorluk çekmeden keyif elde edilmez. Aksi halde kılıçları her zaman havada olan ama asla bir vuruş yapmayan tahta askerlere benzeriz. Evet, ben bu süreçte Payot'un İrade Eğitimi kitabını okudum ve sevgili öğrencim Akif Eşref'e meydan okuyorum. Sevgili Akif, sen de okuduğun kitabın en beğendiğin bölümünü benimle paylaşır mısın?
Aşk yardım etti bana, aramamı fısıldayarak. O bana akıl verdi, ona göz oldum ben de. Denizci değilim ama uzak denizlerle yıkanan uçsuz bucaksız kıyılar kadar uzak olsan da sen sana ulaşmak için açıldım denizlere. Bu karantina sürecince okuduğum Romeo ve Juliet adlı kitaptan en beğendiğim cümleleri sizinle paylaştım. Arkadaşım Havin Çiçek'e meydan okuyorum. Havin de bizimle en beğendiği cümleleri paylaşmasını istiyorum.
Arkadaşım Akif Eşref'in meydan okumasını kabul ediyorum. Biliyorum gecenin maskesi var yüzünde. Olmasaydı eğer duyduğun için demin söylediklerimi, nasıl kızardığını görürdün yanaklarımın.
Çok isterdim ah bir güzel uyup görenekleri, demin söylediklerimin tümünü inkar etmeyi. Ama uğurlar olsun görgü kurallarına. Bu karantina sürecinde okumuş olduğum Romeo ve Juliet adlı kitaptan en beğendiğim cümleyi sizinle paylaştım. Ben de arkadaşım Ali Kudret'e meydan okuyorum.
Kafamızdaki harikulade şeylerin bu hayatta hiçbir zaman olmayacağını henüz idrak etmemiştim. Ben de bu süreçte okuduğum en güzel parçayı sizlerle paylaştım. Şimdi arkadaşım Nurhayat Karageçili'ye meydan okuyorum.
Arkadaşım Ali Kudret'in meydan okumasını kabul ediyorum. Herkes beni deli sanıyor. Sanırım onlardan farklı düşündüğüm için öyle diyorlar. Endişe etme. Deli değilim. Sadece farklıyım ve biraz yorgunum. Bu karantina sürecinde okuduğum Kuşlar Ağacı adlı kitaptan en beğendiğim cümleyi sizinle paylaştım. Ben de bir kitap üzerinden arkadaşım Ahmet Erbil'e meydan okuyorum.
Arkadaşım Nurhayat Karakeçili'nin bana meydan okumasını kabul ediyorum. Hayatın yeknesaklığı içinde birdenbire beliriveren, bu korkunç değişikliği gülerek kabul eden, ona koşan ve ne için kimin için ölmeye gideceklerini, nerede ve nasıl öldürüleceklerini sormaya asla akıllarına getirmeyen kahramanlar. Arkadaşlar, ben bu karantina günlerinde Kuyucaklı Yusuf adlı kitabı okuyorum. Ey Elif Nur Ayhan, sen de bize okuduğun kitabın en güzel bölümünü paylaşır mısın?
Arkadaşım Ahmet Erbil'in meydan okumasını kabul ediyorum. Kuru ve sabit gözlerin arkasında nasıl bir ateşin yandığını, yavaşça kalkıp inen göğsünün içinde nelerin kaynadığı bilinmediği için insan mütemadi bir ürkeklik ve tereddüt içinde üzülür. Bu karantina sürecinde okuduğum Kuyucaklı Yusuf adlı kitaptan en beğendiğim cümleyi sizinle paylaştım. Ben de bir kitap üzerinden arkadaşım Ethem Korkmaz'a meydan okuyorum.
Arkadaşım Elif Nur Ayhan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Yıldızım senin için herhangi bir yıldız olsun. Böylece gökyüzüne baktığında yıldızları seveceksin. Hep senin dostun olsun. Bu karantina sürecinde okuduğum Küçük Prens adlı kitaptan en beğendiğim cümleyi sizinle paylaştım. Ben de bu kitap üzerinden arkadaşım Vildan Gülel'e meydan okuyorum. Vildan'ın da bizimle en beğendiği cümleyi paylaşmasını istiyorum.
Arkadaşım Ethem Korkmaz'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Duvardaki lekeyi galiba ilk defa bu yılın Ocak ayı ortalarında fark ettim. Bir tarihi kesinleştirmek için insanın o an gördüklerini hatırlaması gerekir. Onun için şu an ateşi, sarı ışığın kitabımın sayfaları üzerindeki durağan yansısını, şöminenin üstündeki yuvarlak cam kasedeki üç krizantemi düşünüyorum. Bu karantina sürecinde okumuş olduğum Duvardaki Leke adlı kitabın en beğendiğim cümlesini sizlerle paylaştım. Ben de bir kitap üzerinden arkadaşım Furkan Bülbül'e meydan okuyorum.
Arkadaşım Vildan Güler'in meydan okumasını kabul ediyorum ve kitabımda en sevdiğim şiiri okuyorum.
Sızı. Bağladıkça kabuk, kaşıyıp kanattığım bir sızıydın. Uğruna kanattığım. Şimdi arkadaşım Arina'ya meydan okuyorum.
Arkadaşım Furkan Bülbül'ün meydan okumasını kabul ediyorum. Şunu sakın unutmayın, önemli olan tek bir an vardır, o da şimdidir. Bu karantina sürecinde okuduğum İnsan Ne ile Yaşar adlı kitaptan en beğendiğim cümleyi paylaştım. Ben de bir kitaptan İbrahim Güneş'e meydan okuyorum.
Arkadaşım Arina Aktaş'a meydan okumasını kabul ediyorum. Yazı ve ben ikimiz de geceye aitiz. İkimizin de gözünü ve gönlünü acıtır. Gün ışığına ayak uydurmak zorunda kalmak, gece gelince sevinir bir ah çekeriz. Bu karantina sürecinde okuduğum Medcezir adlı kitaptan en beğendiğim cümleyi sizinle paylaştım. Ben de buradan Adil Saraç'a meydan okuyorum.
Arkadaşım İbrahim Güneş'in meydan okumasını kabul ediyorum. Su dediğimiz akmazsa bulanıklaşır, çağlamazsa kirlenir. Mazi dediğimiz başı sonu olmayan, kıyılarına varılamayan, sınırsız bitimsiz lamekan bir süreç. Süreklilik içinde bir an. Dem bu demdir, dem bu dem. Zinciri içinde mazi, bizimle bu anın içinde. Bu karantina sürecinde okuduğum Medcezir adlı kitapta en beğendiğim cümleyi sizinle paylaştım. Ben de bir kitaptan Neslişah Yürekli'ye meydan okuyorum.
Her yerde kitaplar vardı. Duvarların her birinde aşırı dolu ama kusursuz raflar yükseliyordu. Duvarın boyası bile görünmüyordu. Bu, Liesel'ın gördüğü en güzel manzaraydı. Arkadaşım Adil'in meydan okumasını kabul ediyorum.